Irklar Arası Savaş artık kanalda.
Diye geldiniz? Hı? Küçükken yanımda durmadınız. Şimdi mi yanımda durmaya geldiniz? Niye geldiniz?
Şimdi aklımız geldi. Şimdi beynimiz geldi. Bizi affeder misin Baran?
E, affetmek mi? Peki bu olanlardan tek ben mi affedeceğim? Ya başkası olsa affeder mi? Ha? Kardeşim de, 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 de affeder mi?
Affetmez tabii. Bizim gibi salakları niye affetsinler? Neden mi? Cahildik. Aklımız ermiyordu. Babam bizi korkutuyordu. Seni zindana kapat, seni öldür, seni şunu yap, seni bunu yap. Peki biz, bizim hayatımızı sen düşündün mü Baran? Biz işkence çekiyorduk. Bu işkence odası var ya, hı. Bu işkence odasıyla bizi, kollarımızı kesti. Kollarımız niye küçük?
Bir... Siz hiç akıllanmayacaksınız değil mi? Başınızdaki taç ne için? Ah, doğru ben söyleyeyim. Köleler olduğu için değil mi? Köleler efendinize gelin, köleler şuraya gelin, köleler buraya gelin. Peki biraz kendi hayatınızı kurmaya denediniz mi? Ha? Ben yalnızdım. Sen benimle ilgilenmedin. Abla, sen de benimle ilgilenmedin. Yine hangi yüzle çıkıyorsunuz? Elif çığırdı diye ha? Babam bitti, şimdi Elif mi başladı ha? Kim bilir o da sizi kollarınızı mı kesti? Kim bilir bu da kafanızı mı kesti? Bacaklarınızı mı kesti? Daha ne bahaneleri uyduracaksınız ha? Cevap bekliyorum.
Bahane değil.
Gerçekler. Ama Baran, ben sadece kardeş tavsiyesi, abi tavsiyesi vereyim mi? Ben üzüldüm, gözyaşlarım yok oldu, duygularım karma karışık oldu. Ama bir kafamı okşa, yemin ederim ki sana, Elif, babam dinlemem. O tacımı çıkartırım, tamam mı? Çıkartırım. Senin önüne koyarım, üstüne o kişilerin kemiklerini, etlerini, kanlarını senin önüne koyarım. Bak sana yemin ederim. Yeter ki başımı okşa. Yeter ki beni sev.
Geçmişleri inelim mi? Ha? Irk seçiminde beni yalnız bıraktınız. Hadi onlara biraz konuşalım ha? Bana Baran deme, bana Kiara deme. Defol git. Defol git.
Çok yanlış yapıyorsun Baran. Çok pişman olacaksın Baran.
Sen dur. Buraya gel. Neden konuşmuyorsun? Konuşsana. Konuş. Dilini mi yuttun? Konuş. Konuşsana. Konuşsana kızım. Bak konuş. Konuş. Bak konuş.
Ne diyeyim? Bana canım ablam demedin eskisi gibi. Bana sarılmadın. Sadece içinde nefret var, öfke var. Öfke, kin, intikam. Ben her gün babamın şiddetinden, işkencesinden kurtulmak için hep Allah'a dua ettim. İşe yaramadı. Yaramadı. Hani annemiz küçükken hep diyordu. Allah'a dua et, Allah'a sığın, Allah hep görür. Niye beni görmedi? Ben kimdim? He? Ben de herkes gibiydim. Niye beni görmedi? Niye başkasını gördü de beni görmedi? Niye ben çok yalnızdım? He? Babamın er dediğini iki etmedim. Babamın er dediğini sıfır etmedim. Neden? Neden? Hiç onların aklına getirdin mi? Ben övey evlat değilim. Ben annemizin karnında çıktım.
Ablan oluyorum. Ablan Leyla. Tanıştırayım. Acı çeken, hiç günün yüzü görmeyen Leyla. Küçük boklu Leyla. Kalbim sıkışıyor, kalbim. Yüreğim sıkışıyor. Ciğerim sıkışıyor. Benim kardeşim yıllardır affetmiyor diye kalbim deli gibi sıkışıyor. Beynim kazan gibi doluydu. Beynim o kadar doluydu ki babama patlamamak için kendimi zor tuttum. Senin için seni çok özledim Baran. Çok. Canım kardeşim, ne olur beni affet. Yemin ederim ki sana, bak sana yemin ederim ki Orhan'ı bilmiyorsun. Ve bildiğinde Orhan, bildiğinde her şey değişecek. O yüzden son kez diyorum. Beni seç. Bizi seç. Geleceğimizi seç. Canım kardeşim. Görüşmek üzere.
Stop. Hayat çok zor. Hayat dayanılmaz bir çok zor. Çok.